Oğluna Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a sonsuz salatü selamlar olsun. Yarattığın yıldızlar sayısınca Ya Rabbim, tarih yıldızına Ya Rabbim, yemin ettiğin anlamınca Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a sonsuz salatü selamlar olsun Ya Rabbim. Üç aylarını inşallah Rabbim rahmetlerinin büyüklüğünce Peygamber Efendimiz'e, ashabına, ehli beytine sonsuz selam olsun. Bütün mümin kardeşlerimize selam olsun. Okuduklarımız Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'e inşallah Rabbim, bütün Peygamber Efendilerimize inşallah hediye ediyoruz. Sen kabul eyle. Nurundan nur ihsan eyle. Bu dünyada da ahirette de inşallah onlarla beraber ihsan eyle bizlere. Amin. Ya Rabbim inşallah okuduklarımızı ayrıca bütün Allah dostlarına, erenlere, evliyalara Ya Rabbim inşallah, şehitlere inşallah Rabbim. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri, Üveys Karni Hazretleri, Seyyid Remzi Mehdi Aleyhisselam'a hediye ediyoruz. Hızır Aleyhisselam'a hediye ediyoruz. İnşallah bu dünyada da ahirette de elleri duaları inşallah üzerimize olsun. Bizleri kendilerini öğrenci inşallah vekil ihsan eyle Ya Rabbim. Bu dünyada da ahirette de bizleri kendilerinden ayırma Ya Rabbim. Mağripten maşrike, maşrikten mağribe ve her yere kadar iman ile gelmiş geçmiş, kimi kimsesi kalmamış, isimleri unutulmuş, nesilleri tükenmiş, kabirleri yeriyle bir olmuş. Bize de Fatiha yok mu diyenlerin ruhlarına eyledik Ya Rabbi inşallah sen kabul eyle. Ya Rabbi bizleri buraya toplayan Ya Rabbi inşallah hane sahibine inşallah Seyyid Remzi'ye hediye ediyoruz. Ahirete göçen Ya Rabbim bütün inşallah mümin mümin akrabalarına, baba